otuz yedinci sorumuza geldik. A ve B reel sayılardır. Olduğuna göre x'in hangi değeri için A artı B toplamı hesaplanamaz? Şimdi x'in hangi değeri dediği zaman ne yapabiliriz? Bence burada bir toplama işlemi yapabiliriz. Toplarsak çünkü ax artı bx olur. X parantezini alırız. Burada da A artı B zaten yan yana gelmiş oluyor. Hemen topladım. Ax artı bx şeklinde yazdım. Eşittir diyorum. A artı B artı dört şeklinde yazıyorum. Burayı x parantezine aldım. A artı B oldu. Eşittir diyorum. A artı B artı dört. Şimdi ne yapacağız? Buradaki A artı B'yi de bu tarafa atsak mı? Atalım. X çarpı A artı B eksi A artı B. Şöyle parantez kullandık. A artı B parantezini alırsak da x eksi bir çarpı A artı B ifadesi kaça eşit olacak? dörde eşit olacak. Bize x'in hangi değeri için A artı B toplamı hesaplanamaz diyor. Şimdi burada A artı B'yi yalnız bırakmamız lazım ki x'in hangi değeri için hesaplamadığını anlayalım. Hemen yalnız bırakıyorum. Şöyle A artı B eşittir diyorum. dört bölü x eksi bir. Eğer burası sıfır olursa bu işlemin sonucu tanımsız olacak. Yani x'in bir değeri için A artı B hesaplanamaz diyoruz. Cevabımız B seçeneğidir. Anlamayanlar için dört bölü sıfır nedir? Tanımsızdır. Tanımsız olduğu için A artı B'yi hesaplayamayız.